Merhaba canlarım, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Evet, şimdi aklınızdaki kişileri şöyle bir düşünün bakalım. Benimle birlikte de niyet alın. Niyetiniz niyetim, enerjileri enerjimdir. Aklınızdaki kişiye göre aranızdaki problemler neler? Bu bir kolektif okumadır. Zamansız zamanı niyet ederek <laughs> çekiyorum. Ne zaman görürseniz o zaman enerjilere dahil olabilirsiniz. Beni takip eden ve etkileşimde bulunanlara özel yalnız. Danışmanlık almak için arkadaşlar profilde telefon numaram var. Oradan WhatsApp'tan benimle iletişime geçebilirsiniz. Farklı sayfalarda, yani başka bir hesabım yoktur. Başka sayfalardan yazan olursa size inanmayın, itibar etmeyin, paranızdan olmayın. Ah Gözde ah. Ah Gözde ah. Evet. Farkında mısınız? Şu desteden düşürmeden karıştıramıyorum. Hızlı olsun diye de zorluyorum ama zaman şey olsun diye. Evet, burada bir kere hayatınızda her şey aniden olmuş arkadaşlar. Birbirinize karşı duygularınız olmasına rağmen daha çok karma var bu arada. Birinizden biriniz evli olma ihtimali var. Bakın bu ilişkide toplum tarafından onaylanılmayan bir ilişki olabilir. Yaş farkı olabilir arkadaşlar. İnanç farklılıkları olabilir. Kültür farklılıkları olabilir. Ve ilişkide sürekli bir kısır döngü, sürekli aynı konular, geçmiş gündemi, ne bileyim akıl ve kalp arasında kalmanıza sebep oluyor bu da. Birbirinize karşı net olamıyorsunuz. Aslında bir başarı, bir zafer elde etmek istiyorsunuz. Fakat birbirinizin isteğiniz, niyetiniz aynı olsa da Birbirinizin onayı olmayan şeyleri yapıyorsunuz. Ne bileyim işte taraflardan birisi, siz mesela örnek vereyim çünkü Urmia karakteri artık bir şeyleri çok fazla tolere etmiş sevginiz için, aşkınız için, birlikteliğinizi böyle hep böyle diri tutmak için çok uğraşmış olabilirsiniz ama bunun kıymetini bilmeyen ve yalanlar söyleyen bir kişi var. Dürüst değilsiniz birbirinize karşı. Belki de hep böyle ihanet edilecekmiş gibi, hep böyle arkanızdan bıçaklanacakmışsınız gibi hissediyor. Bu kuşkular, bu endişeler sizin ilişkinizde sabitlenememeyi ve duygularınızı yansıtamamaya sebep oluyor olabilir. Bakın onun tarafından duygu var. Fakat dediğim gibi bazı inanç farklılıkları, gelenek göreneklerdir, bu gibi durumlardan dolayı arkadaşlar kişi hep oturduğu yerden seviyor. Yani ben burada oturayım, ben seni seviyorum. Daha ne yapayım? Ben bunu yapıyorum, seviyorum ya. Daha ne yapayım? Ne istiyorsun benden? Ne bekliyorsun benden? Bu şekilde sürekli böyle tek tarafa yüklenmiş olabilir ilişkiniz. Neden? Çünkü sizin içinizde birikmişler var. Belki hislerinizi, kırgınlıklarınızı, ilişkide yolunda gitmeyen bazı durumlarla karşı karşıya kaldığınızda kendinizi netlikle ifade edememeniz bu ilişkide birazcık daha karşı tarafın rahat olmasına sebep vermiş olabilir. Şimdi bazılarınız için karşıdaki kişi toy bir enerjide. Belki bu yaş farkı olma ihtimalini de verir bize. Sizden küçük bir yaşı vardır. İşte bu da işte toy davranmasına sebep oluyor olabilir arkadaşlar. Hemen istekleriniz olsun istiyorsanız eğer ki bu da aranızda bir engel. Bakın sessizlik ve maske. Duygularınızı birbirinize açmıyorsunuz. Belki de mutlu rolü yapıyorsunuz. Ben böyle istiyorum. İşte hatalar yapılıyor, yapılıyor, yapılıyor. Dönüp arkasını manipüle ederek kaçılıyor olabilir. Evet, bir takım düşmanlık enerjisi. Hani bu zarar vermek, işte sana şunu yapacağım, bunu yapacağım değil. Artık o kadar acılar siz yaşamışsınızdır mesela. Size haksızlık etmiştir. Bu haksızlığı kabul etmedikçe siz ona karşı bir öfke, bir hırs duygusuna kapılmış olabilirsiniz. İşte bu noktada yönteminiz çok farklı. Bakın aslında harekete geçmek istiyor. Başlangıç kartı, harekete geçme kartı geldi. Bu bitişin aslında son bir bitiş olmadığını iki taraf da biliyor. Yeni bir başlangıç evet burada gelecek. Fakat o sizden, siz ondan bekliyor olabilirsiniz. Birbirinizde o samimi duyguları belki yansıtamıyor olabilirsiniz birbirinize. Zaman zaman Şimdi o size karşı birazcık hani dedim ya oturduğu yerden seviyor. Hiçbir şey yapmıyor. Siz mesela size sürprizler yapsın. Ne bileyim bu hani böyle çok devasal bir sürpriz istemiyorsunuzdur. Beni pahalı yerlere götür, pahalı hediyeler al, bir pırlanta <laughs> al bana. Bunlar değil istekleriniz. Fakat ara ara bir romantizm duygusu, bir şefkat duygusu içsel olarak hissetmek, o sevgiyi. Hani evet somutta belki bir şeyler istiyor olabilirsiniz ama hissettirici, ben değerliyim ya, beni seviyorsun sen dedirtecek davranışlarda bulunmuyor zaman zaman burada. Sanki bir şeyleri birazcık daha canlandırma, heyecan eksikliği var ilişkinizde. Ve bakın karmik kartı iki tane geldi. Burada bir karma var arkadaşlar. Bu ilişkide karma kartı son zamanlarda da çok geliyor zaten kolektifte. Birbirinizde o kötü hisleri, yaşanılan olumsuzlukları temizlemek isterken hep üst üste, üst üste, üst üste gelen problemler. Halbuki mesela normal zamanda bir tartışma gündeminiz var. Normal zamanda olsa ona kızmazsınız, sinirlenmezsiniz, tepki göstermezsiniz. Ama o kadar çok bir şeyler üst üste gelmiş ki siz kendinizi bu ilişkide birazcık hani yerim burası mı ya? Hani benim sendeki yerim, değerim bu mu? Düşündürtüyor. Ve kadersel bir ilişki içinde olma ihtimaliniz çok yüksek. Yani bir anda karşılaşmışsınızdır, bir anda bitmiştir. Ve bir anda gene burada karşı karşıya gelme, belki de tesadüfen bir yolda, izde, bir kafede, bilmem nerede karşılaşacak olabilirsiniz arkadaşlar. Ama onun dürüstlüğüne inanmıyorsunuz. Karşı tarafın hani sanki yalan ağzına <laughs> yuva yapmış gibi böyle benimsenmiş ya o şeyi, yalan bunu birazcık böyle kişi sürekli sıkıştığında yalanlar söylüyor olabilir. Alışkanlık haline getirilmiş olabilir benim canlarım. Meleklerimiz ne diyormuş? Bakalım romantik melekler ne diyormuş? Bu ilişkideki sorunların ne olduğunu düşünüyorsun sen? Düğün, evlilik mi var acaba burada? İlişkine bir şans ver. Sevmek senin için güvenlidir. Bir güven problemi var burada arkadaşlar. Bakın ilişkiye ciddi olarak bakıyorsunuz. Bakın çabasızlık da var. Çaba gösteren bir kişi yok karşınızda. Emek veren bir kişi yok. Siz işte ciddi bir ilişki içinde olmak istiyorsunuz. Ama karşınızdaki kişi bu ciddi ilişkiyi İstiyor mu? İstiyor. Aslında bir şans var burada. Fakat bunun için çabasız, çabasız sürekli güveninizi sarsacak bazı davranışlarda bulunuyor. Yeni bakış açısı gerçekleştirmiyorsunuz. Sürekli araya sınır, mesafe koyuyorsunuz. Böyle ruhsal olarak, duygusal olarak mesafeler koyuyor olabilirsiniz canlarım. Benim kendisi de bunların farkında zaten. Ona sorduk biz. Bu şekilde her şey hayrınıza olacak şekilde olsun. Birin ve bütünün hayrına. Kocaman öpüyorum sizi. Hoşça kalın.